Oyunla ilgili şu fikrimi de söylemek istiyorum. Bir kere bana sorarsanız bu oyunun başında Acun Bey salıncaklarla ilgili kararı açıkladı. Ve salıncaklarla ilgili karar açıklandığında biliyorsunuz ödül gönüllülere gitti. Gönüllülere de yalnız ne büyük bir şey geldi değil mi?
Of, çok iyi ödül, çok iyi ödüldü.
Yani hani böyle yemek gibi
<laughs>
Bir tane pasta.
iki tane pasta geldi. Hepsinin karnı doydu, afiyet olsun diyelim. Mert bence bir kere o duruma çok bozuldu.
Evet.
Ben Mert'in surat ifadesinden o duruma bozulduğunu anladım. Yani Mert oyuna başlarken düşük başladı. Çünkü Mert'in kendini en iyi gördüğü alanlardan bir tanesinin mimarlık olduğunu ve o salıncağı yaparken de çok büyük emek verdiğini. Aslında salıncaklara bakarsak ünlülerin salıncağı daha bir marangozluk böyle yapılan, daha bir oturaklı bir salıncak ama
El emeği göz nuru, gönüllerinki.
gönüllülerinki de çok böyle daha doğaya uygun, daha bana daha basit geldi. Yani daha basit olması kötü manada değil. Daha güzel manasında doğaya daha uyum sağlamış. Tabii Mert'i bu çok demoralize etti.
Sakatlandı o.
Ondan sonra oyuna düşük başladı. Bir de üstüne bir sakatlık mevzusu geldi. Ha, orada doktor da bir raporunu vermiş ama Mert'in de sanki olayı bir tık da üzerine koyduğu da kesin. Modunun düşük olduğu kesin.
Ama şimdi o konuya girersek Mert'in günahını aldılar. Şimdi yukarıda Allah var, günahını aldılar. Şimdi Yasin'le Barış'ın ben ilk kez bir konuda <laughs> anlaştıklarını gördüm. O da Mert'in rol yaptığı konusunda. Hem Yasin hem de Barış Mert'in rol yaptığını söylediler. Yasin'in lafı tabii ki çok ağır. Takımını sattı.
Tabii canım, oralar çok ağır.
Şimdi takımını sattı diyorsun sen. Şimdi bak böyle bir şey olabilir mi abi? Sen tam bir şeyden kesin emin olmadan o adamın Allah Allah kendi arasında olan bir şey. Sakattır, rol yapıyordur, onu kimse bilemez. Ama sen şimdi tam kesin bir şey emin olmadan sen adama takımını sattı mattı, bu laflar ağır laflar. Takımını sattı diyemezsin. Barış da dedi. Barış da diyor ki bilerek yaptı diyor. Sonra ne oluyor? Mert diyor ki doktor bana oynama dedi. Şimdi bu lafları nasıl geri alabilirsin Yasin? Takımını sattı. Olacak iş mi? Doktordan adam oynamama izni almış, oynamamış. Ha Yasin şimdi Barış diyor ki mesela bilerek yaptı diyor. Kaçtı diyor şey için, Mert için. Şimdi bak demin de aynı şey yaptım. Mert'i övüyorum ama bir yerden bu sefer yine Mert'in de bir hatasını söyleyeceğim. Sen de dün Barış sakatken ne dedin biliyor musun Mert?
Uf olmuş.
Uf oldu dedin. Yani bunların ne dediği belli değil. Şimdi hakikaten belli değil yani. Şimdi bir tanesi diyor ki takımını sattı diyor. O diyor ki bilerek diyor. O diyor ki uf oldu diyor. Arkadaş tam bir şey bilmeden birbirinize ağır ithamlarda bulunmayın. Gidin önce bir öğrenin bakayım doktor ne diyor, o ne diyor, bir açıklama gelsin. Ondan sonra yok sakat değil, numara yapıyor. Böyle şeyler ağır şeyler.
Ben de şimdi doktor raporu varsa.
Tamam da Murat abi Mert'e sorsalar Mert evet ben bilerek bıraktım mı diyecek oyunu.
Neyi? Yok çocuk böyle yapıyor.
Ya sen daha emin olamayız ki.
Mert böyle yapıyor devamlı abi.
Hayır, bundan emin olamayız.
Abi burasını tutuyor.
Bu Mert'in Allah'la arasında olan bir şey.
Doktor
Tamam da
Ha, şimdi
rapor verdiyse
o zaman sattı denir mi adama?
Abi, o
tamamdır o iş.
Arkadaşlar.
Diye denmez ama diyor.
Allah Allah diyorsun var mı
Ama doktor rapor vermiş.
Şimdi doktor rapor vermişse sonuçta adamda oynamama hakkı var.
kardeşim?
Ha, ama kimileri vardır raporuna rağmen çıkıp oynamak ister, sahada mücadele eder.
Evet var.
Biz öyle yarışmacılar da gördük.
Evet.
Mert'in bugün oyunun başından beri modunun düşük olduğunu düşünüyorum. Ve takımına o doktor raporundan sonra da hayır ben oynayacağım diyen bir Mert psikolojisi de yoktu zaten.
Mert'in modu neden bozuldu biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Yunus Emre gelince bozuldu. Çünkü Yunus Emre gelmeden önce takımda bir ahenk var diye düşünüyordu Mert. Ve o ahengi Yunus Emre'nin gelip aynı mesela Barış'ı da istemediler ya. Aynı şekilde Yunus Emre'yi de şu anda istemiyorlar. Yunus Emre'nin takımın ahengini bozdu, takımı karıştırdığını düşünüyorlar. Bu yüzden de huzurlular kaçtı.
Ha bu arada Yunus Emre ile ilgili de şunu söylemek istiyorum. Hani biz burada masada şunu da konuşuyoruz. Aslında ne söylediğin değil, nasıl söylediğin, nasıl yaptığın önemli. Şimdi Yunus Emre Mert'e karşı bir tepkisi de içinde olmuş olabilir. Yalnız bir önceki konseyde Mert birinci çıktıktan sonra Yunus Emre'nin ismini kendi söylemedi mi?
Evet.
Söyledi değil mi?
Evet.
Ve ben dedi bu arkadaşıma niye söylediğimi açıklayacağım dedi. Ondan sonra Yunus Emre Mert'e nasıl bir tepki verdi?
Fark etmez.
Şöyle yaptı.
Canı sağ olsun dedi.
Böyle yaptı. Eyvallah abi sıkıntı yok dedi. Ben dedi bu durumdan hiç rahatsız olmadım dedi ve enerjisinde de ben Yunus Emre'nin hiçbir düşüklük görmedim. Yani Mert bizzat onun ismini söylemiş olmasına rağmen adamın enerjisinde bir düşüklük yoktu. Bence Yunus Emre isminin çıkmasından daha çok ona yapılan tavırlara karşı bir rahatsızlığı hissediyor adam yani.
Evet. Zaten adam oraya niye geldi abi?
Yoksa
Adam oraya niye geldi? İlgi görmek için geldi. Öteki takımdan göremediği ilgiyi orada görmek için geldi. <laughs> Orada da çocuğu daha beter yaptılar yani.
Duygularıyla oynadılar. Bunu söyle. Sen de söyle.
Tamam duygular. Ya duygularıyla oynadılar da Semih şu da var ama yani şimdi. O da hani nasıl sana söyleyeyim? O da biraz da ufak tefek de hak etti yani. Onu da şimdi doğru, yani doğru da söyleyelim.
Nasıl hak niye? Hayır ama şeylere karşı hak etmedi.
Yani o da kardeşim şimdi oraya gidiyor.
Ersinlerin grubuna karşı bir hak etmedi yani.
Tamam da ya tamam da kardeşim o da bak iyi bir çocuk, saf bir çocuk, temiz bir çocuk, yakışıklı bir çocuk.
Onlara bir yanlışı yok çocuğun.
Bak ben bazı huylarını seviyorum. Ama şöyle yapıyor bak bu huy iyi bir huy değil. Geliyor senin yanına Semih abi inanılmaz giyinmişsin. Richard Gere gibisin diyor. 10 dakika sonra dönüyor. Hüsamettin abi sen Semih'ten de iyi giyinmişsin. Sen de Richard Gere'sin, sen de Alain Delon'sun.
Yo bu siz hayır ama ünlüler grubuna karşı böyle bir şey yapmadı ki.
Böyle bir şey olmaz be abi.
Ne zaman Mert'in aleyhinde konuştu, Ersin aleyhinde konuştu.
Nasıl yapmadı?
Onlar öyle bir şey yapmadı. Onlarla öyle bir durumu olmadı.
Kardeşim çok şey yapıyor. Yani herkese de ya şunu yapıyor.
Yani onlar buna niye bunu yaptı?
Herkese değerinden fazla şey yapıyor. Mesela gidiyor diyor ki mesela sen yani harikasın abi, süpersin abi.
E ne yapsın? Adamın tarzı o.
Ondan sonra da onun o şeyini bilmeden onu yok
bak
Adam öyle olabilir.
etmeye çalışıyor.
Yunus Emre'nin, bana sorarsan Yunus Emre'nin dün bu mevzuyu konuşamadık ama bana göre çok büyük bir hatası oldu.
Eline dikiş attırması. Bana sorarsanız Survivor'da ki ben Sema elini yaptığında da sen de eleştirmiştim. Çünkü <laughs> ama şundan dolayı eleştiririm. Şimdi olsa yine eleştiririm. Çünkü sen kendi Survivor'ına da zarar veriyorsun. Bizi izleme seyir zevkinden mahrum ediyorsun.
Takımına da zarar veriyorsun. Takıma zarar veriyorsun.
Takıma zarar veriyorsun. Hepsi hepsi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunu söyleyeyim artık yani. Çünkü çok sıkıldım.
Hı hı.
Bunu ben zaten hep söylüyorum yani. Ben elimi kırdım. Bunun doğru bir şey olduğunu söylemiyorum. Ama arkadaşlar bakın. Ben elim çatlakken yarıştım. Elim alçıdayken yarıştım.
Doğru söylüyorsun.
Bir saniye.
Ona bir şey söyleme, tamam. <laughs> Eyvah.
Onu anlatayım çünkü insanlar bana psikopat muamelesi
Tamam, anlat. Anlat.
Sen
Tamam, takdir de aldın.
yapıyorlar.
elini mi kırdın, parmağını mı kırdın?
Takdir de gördün.
Elim çatladı Murat abicim.
O şekilde yarıştın diye takdir de gördün, evet.
Bir saniye.
El derken yani şimdi el ayrı parmak ayrı. Elin mi kırıldı?
Elim şurası hala evet.
Komple elin mi kırıldı? Ha, parmağın değil yani.
Çatladı ve ben öyle yarışmak istedim. Ben bir ay orada yatabiliyordum arkadaşlar. Ama ben takıma zarar vermemek adına yarıştım. Ve ben öyle yarışırken performans birincisi ikincisi de oldum. Ama yani size yemin ediyorum bunu artık herkes anlasın. O kadar acıyor ki o elin çatlağı. O gün de gerçekten yarışıyorum ama beynimde zonkluyor. Dedim ki ne yarım yarışmak istiyorum ne böyle olmak istiyorum. Ya kırılsın yarışamayayım, diskalifiye olayım ya da geçsin ben de kırdım yarışamayayım diye.
Şimdi burada mesele...
O aradaki fark bu yani ben
Yunus Emre de yarışıyor.
Hayır şöyle bak. İlk önce bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bir kere ben bunu söylerken konu buraya gelsin diye söylemedim. Senin Survivor'a ne kadar çok emek verdiğin, ne kadar mücadele ettiğin, performansında kanının son damlasına kadar yarıştığını bugün kimse inkar edemez zaten. O cepte. Bizi seni izleme zevkinden mahrum ettin. Yani seni izlerken biz...
işte benim için o zevkli değildi, o acıyla yarışmak çok zevkli değildi.
Şimdi olabilir tabii ki.
Ben de yarışamayacak duruma gelmek istedim.
Zevkli değildi. Şimdi Yunus Emre için de şunu söylemek istiyorum. Sen evet ben diyorsun ki orada kum vardı ama vurduğu yer belki bir orada bir çivi olabilir, başka bir şey olabilir. Mert'in söylediği çok doğru bir şey var orada. 3 dikiş atılmış oraya, 4 dikiş atılmış. 15 dikişlik bir yara da olabilirdi orada. Bir anda böyle vurduğu o kadar hızlı, bilinçsiz bir şekilde bir harekette bulunuyor ki. Tamam birisinin üstüne matara atmıyor ama kendine zarar veriyor. Yazık değil mi kardeşim sana? Ya boydan boya elini böyle dikseler ne olacak?
Tamam
Bilemedi işte. O
Yani
ama öyle bir şey olmamış.
sevindi, bilemedi.
Mert de herkese akıl veriyor. Biraz da kendi hata yapmasın. Kendi hatalarına baksın biraz.
ya bak şimdi şöyle, hatalardan hatalara fark var. Biz burada argo sözcükleri eleştiriyoruz. Nisa'nın yaptığı hareketi eleştiriyoruz ama ben bir insanın kendisine ve başkasına zarar verecek hareketlerde bulunması benim için, ben Survivor'da değil aslında hayatta bir numaraya güvenliği koyarım abi.
Tabii.
Güvenlik benim için çok önemli bir şey. Yani Survivor'da güvenlik, ya ailemde güvenlik, iş güvenliği. Sonuçta bizim amacımız nedir? Güvenli bir ortamda işimizi, yaptığımız şeyi icra edebilmek. Spor müsabakalarında da bu böyledir. Şimdi bu adam bunu yapıp eline 4 dikiş attırıyorsa Bilinçsiz bir davranıştır. Bu kadar basit.
Furkan o bu kuma vurmuyor mu ya?
Kuma vuruyor ama galiba
Ama sevincinden yapıyor.
Yani hayır, acaba
orada
Yani kimseye tepki göstermiyor.
kumun altında bir şey mi var? Çünkü mesela
anlamadım, ben de anlamadım da.
Ya abicim olur onları...
biz de gençken sahillerde dolaşırken kuma çok vurduk da hiç elimiz yanılmadı be abi.
Ya orada ama bakın şimdi orada onları çiviyle sabitliyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Ya yarılmaz bir şey
Orada bir çivi
Altta bir şey, kumun altında bir
ya.
kalmış olabilir.
şey var o zaman.
Taş vardır, çivi
Veya
Kum çizmiştir
kalmıştır.
sivri bir şey geldi.
canım.
Tabii tabii her şey.
Evet.
Çizmeyle öyle olur mu ya?
Olur olur. Ne oldu?
Yok be abi, çizmeyle dört dikiş kuma vurup da
Elinde çok büyük bir şey yok ki adamın.
Oyun sonunu sabitledikleri
normal kum olsa dört dikiş atılmaz.
4 dikiş çok mu Murat abi?
demirler falan oluyor.
He?
Orada bir sürü şey oluyor
Hayır
4 dikiş ne?
ama düşünmemesi çok normal.
tamam da şimdi normal kum yani bu adı üstünde kum.
Seviniyor ki şu an.
Kuma böyle vurursan kum yumuşaktır yani kum senin elinin dört...
Ha belki o sırada
Olacağı varmış diyelim. <laughs>
tabii olacağı varmış. Geçmiş olsun.
He.
Bu sebepten dolayı üzerine yüklenmelerini doğru buluyorum anlamında söylemiyorum. Sen benim demek istediğimi iyi anladın. Yani çocuk bunu yapmamalı. Orada kimsenin bunu yapmaması lazım. Barış'ın Matara mevzusunda da ne dedik? Evrimi bir karışla kurtarmış dedik olay. Yani bu olaylar büyüyerek ondan sonra herkesin pişman olacağı bir noktaya gidebilir.
İşte şey oldu.
Gidebilir ama işte yani ben ya şimdi çocuk bunu yaptı diye ona bu şekilde yüklenmeseler, tepki göstermeseler ben Yunus Emre'yi eleştireceğim.
Çok hırslandı ya, ondan yapıyor. Hırslandı.
Ama Yunus Emre'nin bu davranışından daha sıkıntılı olan şu var ki onların tutumları.
Tabii.
Yunus Emre'ye tutumları.
Acıların çocuğu yaptı yani.
Adam bunu yaptı diye adama ne muameleler yaptılar.
Mesela Ersin'in bir açıklaması var.
Acıların çocuğu.
Onu size sormak isterim. Çünkü Ersin diyor ki Yunus Emre Barış'a ve Erman olmaya doğru gidiyor diyor.
Heh.
Yani Barış olmaya ve Erman olmaya doğru gidiyor diyor.
Onu demin Sema söyledi, ben de.
Murat abi.
Erman'la Barış'ın ne alakası var?
Ya işte Erman'la Barış'ın ne alakasından ziyade Erman'la bir şey söyleyeceğim.
Ben onu anlamadım mesela.
Bak şimdi şunu da söyleyeyim burada yani Ersin kardeşim. Sen hakikaten başarılısın yani. Orada bir problem yok. Ben senin bu kadar Survivor başlarken Ersin oraya gidecek. Survivor'da bu kadar gelecek, atacak, takır tukur makır tukur. Orada bir problem yok. Helal olsun. Bak orada bir problem. Ama Ersin kardeşim sen de arkadaş Barış'tan bahsetmeden duramıyorsun 2 dakika ya.
Kulislerde de başarılı.
Yani inanılmazsın yani. Barış'a bir şey demeden Ersin duramıyor. Ne varsa bu Barış'ta Ersin her şeyde de mesela şimdi orada gitti ya şurası şurası. Değil mi?
Evet.
Orada fıs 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 maşallah güzel. Fıs fıs da iyi. Yani zaten konuşurken fıs fıs yapıyor, arkasına da şöyle kesiyor Yunus geliyor mu diye. Anladın mı? Orada şimdi şöyle Ersin'in şöyle bir konuşurken fıs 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 fıs. Şöyle bir bakıyor Yunus geliyor mu acaba diyor. Ersin biz de tecrübeliyiz senin kadar. Arkayı kesiyorsun. Orada kaçmaz bizden. Şimdi orada bakıyor arkaya Yunus'a falan derken Barış ne alaka? Sörloth ne alaka? Bizim Erman. Bu laf ne demek yani? Barış'a doğru, Erman'a doğru. Şimdi Erman nereye gitti? Diskalifiye mi oldu?
Aslında şöyle bir şey.
Bir dakika pardon şu lafımı bak anlaşılırsın.
Tabii tabii.
Erman nereye gitti? Diskalifiye mi oldu?
Diskalifiye oldu, evet.
E sen yani Ersin Barış'ı niye katıyorsun? Yani Barış'ın da mı diskalifiye olması gerekiyor? Bunu mu ima ediyorsun? Onu ben anlamadım.